Kulu'da özel birey Faruk Metin için anlamlı bir programa imza atıldı. Faruk Metin gerçekleştirilen temsili askerlik ve yemin töreniyle bir günlük askerlik sevinci yaşadı.
Her zaman ve her yerde.
Törene Kulu Kaymakamı Ömer Faruk Can Polat, Kulu Belediye Başkanı Abdurrahim Sertdemir, İlçe Jandarma Komutanı Metehan Osman Hasdemir, AK Parti Kulu İlçe Başkanı Adil Görgülü, M H P İlçe Başkanı Abdurrahman Çağlayan, ilçe protokolü jandarma personeli, Metin'in ailesi ve yakınları katıldı.
Hasdemir'i
İlçe Jandarma Komutanlığı'nda gerçekleştirilen program saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Ardından özel birey kırk bir yaşındaki Faruk Metin, Türk bayrağına ve silaha el basarak asker yeminini etti. Törende Metin'e üniforması giydirilerek unutulmaz bir an yaşatıldı.
Allah bunların işi gücü rast getirsin.
Kaymakam Can Polat askerlik gururunu yaşayan Faruk Metin'e terhis ve başarı belgesi takdim ederek kendisini ve ailesini tebrik etti. Tören duygu dolu anlarla sona erdi.
Şimdi kemerini bağlayacağız.
He, sorun da caddeye gezelim. Muhtarım sen de bin.
Allah da sizi sevindirsin. Çok çok teşekkür ederim. Allah razı olsun sizden. Devletimize Allah zeval vermesin.